Herkese merhaba. Bugün kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. İlk defa Amazon sitesinden kitap aldım ve gerçekten çok hızlılarmış, dediğiniz kadar varmış. Birkaç videomun altında, yani alışveriş videolarımın altında Amazon sitesinde denersen memnun kalacaksın diyen birçok arkadaşım olmuştu. Ben de denemek istedim. Zaten kardeşim Amazon Prime'a üye olmuş. Ben ayrıca üye olmadım çünkü yani sürekli kullandığım bir yer olmayacak büyük ihtimalle. Sadece kitap almak için kullanırım. O da 2 ayda bir, 3 ayda bir kullanacağım için üye olmak istemedim ama kardeşimden yararlandım. Şöyle görüyorsunuz, çok hızlı geldi. Yani mesela bugün sipariş verdim. Sabah kapımdaydı diyebilirim. Gerçekten arıyorlar, neredesiniz, kime teslim ettiklerini soruyorlar. Her gün yani sürekli mesaj atıyorlar falan. Gerçekten o yönden çok güvenilir ve çok memnun kaldığım bir site oldu. Size de tavsiye ederim. Ve kargonun da bedava olması gerçekten ayrıca bir güzellik diyebilirim. Yani bir tane kitap alsam bile kargo bedava olarak gelecekti. Ben çok merak ettiğim kitapları aldım aslında. Bir tane yazar var, bir sürü kitabını aldım diyebilirim. Tanışmak istiyorum o yazarla. Ve zaten göreceksiniz. Şimdi kargoyu birlikte açalım. Şöyle çok korunaklı bir şekilde geldi. Herhangi bir yerinde hasar vesaire yok kutunun. Şurada bir makasım var. Birlikte açmak istedim. Evet. Evet, kargoyu açtım. Hemen üstte bir fatura koymuşlar. Şu şekilde. Ama fiyatları yazmıyor burada. Yani fiyatları bu videoda söyleyemeyeceğim. Çünkü fiyatları unuttum. Zaten indirimdeydi. Hala indirim var mı yok mu? Çok bilmediğim için fiyatları söylemeyeceğim. Şöyle kutuyu hemen size göstereyim. Merak eden olursa diye. Bu şekilde geldi. Korunaklı. Üstünde böyle bir şey var. Herhangi bir zarar gelmesin diye. Evet. Harika gözüküyorlar yalnız. Evet. İlk kitabımla başlayalım. William Shakespeare'den Venedik Taciri'ni aldım. Bu şekilde. Ben daha önce tiyatro metni hiç okumamıştım ve şans vermek istiyorum. Aslında ben daha önce şiir de okumadım. Hani şiir kitapları da çok fazla okumadım. Aslında ona da şans vermek istiyorum. Eğer çok beğendiğiniz şiir kitapları varsa aşağı yazarsanız ben de onlara şans verebilirim. Tiyatro metniyle başlamak istedim. Venedik Taciri ilk kitabımda. Yine aynı yazardan Otello. Umarım böyle okunuyordur. Yine bu da tiyatro metni.
Yine aynı yazardan Kısasa Kısas. Bir de biz bu kitapları kardeşimle birlikte okumaya karar verdik. Yani böyle her ay bir iki tane okuruz diye düşündük. Hem de yazardan hiç kitap okumamıştım. Aslında bir kitabı var çok meşhur. Şu an adını unuttum. Romeo ve Juliet. Aslında onu da okumak istiyordum ama maalesef ki onu almayı unuttum. O da yok kitaplığımda. Bir diğer kitabım Kral Lear. Bu kitabı daha önce hiç kimsede görmedim. Sadece dolaşırken kitabı fark ettim ve merak ettim. Okumak istedim. Umarım severim hepsini. Ve bir diğer kitabım Bir Yaz Gecesi Rüyası. Bunu yine herkes de görmüştüm. Merak ederek aldığım bir kitap. Ve bir kişisel gelişim kitabı almak istedim. 4 Anlaşma. Zaten biliyorsunuzdur az çok bu şekilde. Bu kitaplar bu arada Amazon'da gerçekten çok ucuzdu. Ben de almak istedim. Bu şekilde görüyorsunuz. Aslında beklediğimden ince ve küçük bir kitapmış ama bu kitabın da çok sevildiğini duyduğum için almak, okumak istedim. Bu yazara da şans vermek istiyorum aslında. Çünkü ben genelde kişisel gelişim kitapları okumayı böyle arada sırada seviyorum. Yani senede birkaç kere okuyorum diyebilirim. Her ay okumasam da. Hatta eğer isterseniz benim kişisel gelişim kitaplarım var. Kitaplığımda bayağı bir var aslında. Onlardan size öneri yapabilirim ya da konularından bahsedebilirim. Merak ederseniz eğer siz de bakabilirsiniz. Böyle bir video gelebilir. Ve son kitabım Camdaki Kız. <laughs> Gülseren Budayıcıoğlu bu şekilde. Bunu herkes biliyordur aslında. Yazar bu ara gerçekten popüler oldu. Yani uçtu gitti kitapları diyebilirim ve kitapları o kadar çok pahalı ki size anlatamam. Ben aslında şu kutuyu atayım önümden. Ben aslında yazarın Hayata Dön kitabını okumak istiyordum. Hayata Dön kitabını da bilirsiniz belki, hatta şuraya fotoğrafını bırakırım. O kitabında İstanbullu Gelin dizisi vardı bir ara. Gerçekten ben onu çok severek, beğenerek izliyordum. Orada bir Süreyya karakteri vardı. Onun için izliyordum zaten. Belki bilen bilir. O kitabını alıp okumak istiyordum aslında. Heyecanlandım çünkü diziyi gerçekten çok sevmiştim. Ama o kitap her yerde 40 TL. Yani hiç indirime girmedi gerçekten. Uzun zamandır bakıyorum. Ama dedim ki neyse onu indirimde bir şekilde yakalarım. Amazon'da o da yine indirimde değildi. O yüzden almadım. Camdaki Kız'a şans vermek istedim. Bunun da yine dizisi çekiliyor. Belki biliyorsunuzdur. Doğduğun Ev Kaderindir diye. Ondan uyarlama, yani bu kitaptan uyarlama o dizi. O diziyi de severek izliyorum aslında. Yani gerçek hayat hikayeleri olan dizileri ben genelde çok severek, beğenerek izliyorum. Bunu da o yüzden almak istedim. Hani konusunu merak ettim. Zaten yazarı da merak ediyordum. Güzel olabileceğini düşünüyorum. Bir de yine aynı yazarın Madalyon'un yine şuraya fotoğrafını bırakırım. O da Masumlar Apartmanı'ndan uyarlama, yani o kitaptan uyarlama Masumlar Apartmanı diye biliyorum. Ama ben Masumlar Apartmanı'nı hala okumadım, yani hala izlemedim.
O yüzden onu almadım. İlk buna şans vermek istedim. Benim aldığım kitaplar bu kadardı. Gerçekten hepsini çok merak ederek aldım. Çok az aldım aslında. Fazla bir kitap almadım ama yine de merak ettiğim kitapları almış oldum ve Amazon'un sayenizde denemiş oldum. Gerçekten harika bir siteymiş. Memnun kaldım. Eğer size şans vermek istiyorsanız ve Amazon Prime'a üye olduğunuz zaman ayda 8 TL gibi bir fiyat ödüyorsunuz. Ama bir sürü avantajı var. Yani size özel bir sürü fırsatlar oluyor. Bence kaçırmamalısınız. Eğer sürekli böyle alışveriş yapan birileriyseniz, bilemiyorum tabii. Ben kardeşimden yararlanacağım bundan sonra. Onun üyeliği benim işime geldi. Aslında bir tane kitap alsam bile kargo bedava olacak. Benim göstermek istediğim kitaplar bu kadardı. Aralarında okuduklarınız varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de ona göre okumaya başlarım. Şöyle tekrar yakından göstereyim. İlk önce zaten <laughs> Camdaki Kız'ı okumayı planlıyorum. Bu arada Camdaki Kız'ın fiyatını söylemedim. Bunun fiyatı 28'di. Her yerde 32-33'ten başlıyor yani indirimli hali ama Amazon'da 28'e bulunca kaçırmak istemedim. Ayrıca Çiçek Sepeti sitesinde de bu kitap satılıyormuş. Orada da 22 TL'ydi. Gerçekten bunu aldıktan sonra orada görünce biraz hayal kırıklığına uğradım ama oraya da bakabilirsiniz eğer kitap almak istiyorsanız. Yine 4 anlaşmayı da hatırlıyorum. 9 TL filandı sanırım. Diğerleri zaten 7 lira, 6 lira, 5 lira o şekildeydi. O yüzden merak ederek aldım hepsini. Benim videom bu kadardı. Dediğim gibi birazcık kısa bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir ve ben gerçekten sizin sayenizde kitap alışverişi yaptım diyebilirim Amazon sitesinden. Gerçekten ben de memnun kaldım. Eğer böyle çabuk gelmesini istediğiniz kitaplar varsa Amazon'dan yararlanabilirsiniz. Bence gerçekten çok hızlı getiriyorlar. Eğer memnun kaldığınız başka kitap siteleri de varsa lütfen yorumlarda yazın. Onları da denemek isterim. Ucuz olanları tabii ki özellikle sürekli indirim yapan siteler olursa memnun kalırım. Sizin sayenizde alışveriş yapabilirim. Benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.